Hava ne kadar güzel değil mi? Tam egzoz taktırılacak bir gün. Aslında üç ay önce sipariş verdim egzozumu. Daha taktırmak nasip olmadı. İzmir'de bir usta var, Halil Avcı. Ee, kendisi çok uzun zaman önce tabi bu işleri yapıyor, yapmaya başlamış. İlk böyle çapır egzozları falan yapıyormuş, hani kromlarını falan. Ondan sonra zamanla ithal egzozları tamir etmeye falan başlamış. E, içindeki sistemleri öğrenmiş falan filan. Kendi şimdi ee, bir markasını da kurmuş. Yani şimdi dediğim, yani çok önceden kurmuş markasını tabi de. Ee, şimdi de el yapımı egzozlar satıyor, üretiyor. İstediğin egzozu da yapıyor. Yani ucu karbon olsun istiyorsun, her tarafı krom olsun, işte ne bileyim ucu yanmaz boya olsun, işte ben Akrapovic'in modeli olsun veya da M I V falan, G P R fark etmez, Arrow, hepsini yapar. Hepsini de yapıyor. Yani istediğin şekilde egzozu yaptırabiliyorsun. İstediğin sesi de aldırabiliyorsun. Yani istediğin sesi de ver-, verdirtiyor. Öyle söyleyeyim. Ayarlarını falan, ayarlamalarını hep kendisi yapıyor. Bayağı da şey yani, e, malının arkasında biri. Nasıl? Çünkü ben aldım. Bir ay sürdü. Şu an iki aydır da taktıramadım egzozu. Her gün arıyor yani. Ne yaptın, taktırdın mı, var mı bir sıkıntı falan filan diye. Dedim abi taktıramadım. Buralarda şimdi Ege bölgesi gibi, Antalya bölgesi gibi usta çok yok yani. İyi usta. İyi ustalar da dolu. Yani şey yapamıyorsun. Taktırmak için bayağı bir beklemen gerekiyor falan filan. Neyse. Ben buradan bir tane ustayla şimdi görüştüm. Ondan sonra önceden haberleştiydik zaten. Ondan sonracığıma şimdi ona gidiyorum. Egzozumuzu bir taktıralım artık. Bir sesini duyalım. Şu dört silindirlinin hakkını veren sesidir ya. Onun için egzozu bir taktıralım. Ara ara çekeceğim yine şeyde de, e, yapılırken filan. Ama, e, şeyin, kameranın şarjı yok. Telefonla çekebilirim. İçeride çekimleri telefonla yapabilirim. Yani içeride bir tık, yani mesela şu an ben iki nokta yedi K'da çekiyorum yani şeyi, e, kamerada. Telefonda çekersen bin seksen p olur. Hani editte falan zaten şey yapmıyor. Allah'ım kuş kafama çarpacak güvercin. Editte falan zaten şey yapmıyor. Kesmiyor da kalitesini. Hani iki yedi K'dan bin seksene düşünce biraz da kalitesiz olabilir. Neyse çok önemli değil. Ee, önemli olan göstermek. İçeride de çekim yapacağım birazcık. Şimdi gidelim bakalım. En sonunda motor şey, aman motoru diyorum ya. Egzozu taktırınca şöyle bir gazlamamız yok mu? Bir vites düşürmemiz, vites yükseltmemiz.
Egzozu taktırmadığım her gün motora haksızlık yapıyormuşum gibi geliyor. Egzoz var. Sepette duruyor, evde duruyor. Kendim böyle orijinal sesiyle biniyorum ya. Abi diyorum bu dört silindir boşa çalışıyor ya. Hepsi boşa inip kalkıyor böyle. Öyle bir şey var yani kafamda. Diyorum egzozumuz var. Ses alamıyoruz ya. Hala YouTube'dan dört silindir egzoz sesi dinliyorum ya. <laughs> Neyse. Artık dinleme değil dinletme vakti. <laughs> Neredeydi ya? Yine bir yanlış aradan girdim. Ya buranın sanayisi de şimdi şu karşı taraflar komple şey kamyon şeyi. Ha, şuradan gireyim. Oy, arka teker kayıyor. Baksana abi. Kamyonuydu. Şeyiydi, biçerdi, veriydi. Anam ne olmuş lan buralara? Silindiri hepsi var lan. Geç kankası. Burada da değil herhalde. Bir sonraki arama. Heh, geldim. Bak bu karşıda küçük motorları yapıyorlar. Kardeşi yapıyor herhalde. Şurada da burada da büyük motorları yapıyorlar. Tamam geldik. İçeride açarım yine. Egzozları çıkarttım şimdi. Şu parça şey boş olan. Şu da içi dolu olan parça. Bunu taktığın zaman, gazı bıraktığın zaman böyle patlama yapmıyor. Diğerini istersen şunu yapıyorsun. Şu egzozu sabitlemek için yapılan zaten parça. Şu da yine ara borusu. Bu da asıl egzozu da burada. Bu şekilde. Bakın ne kadar güzel. Şimdi bunu takacağız inşallah.
Şunu alacağız. Zarar vermeyelim. Yazık günah.
Radyatör falan çıkacak abi herhalde şeyi. Headers'ı sökmek için değil mi?
Tabii tabii. Radyatörü hortumdan çıkartmadan ayaklarını sıcakta biraz sallandırırsan bu tarafa doğru daha çalışırım.
Ha, o da yeter diyorsun. Aynen, girip çıkması için.
Radyatör koruma sistemi de atıyorum.
Neyi abi?
Radyatör koruma sistemi de
Yo. Ben hiçbir şey yapmadım abi. Şunu taktım sadece.
o işte radyatör koruma dediğim o.
Ha, radyatör koruma. Ben korna anlıyorum ya. Ben taktım abi onu. Yanlış mı takmışım?
Yo yo iyi.
He.
Seni seviyorum oysa.
Şöyle. Şuradan şeyleri atalım. Şunu kaldıralım bana. Yardımcı olabilir miyim? Heh, çok sağ ol.
Oldu mu?
Teşekkür ederim. Tamam, elimiz gidiyor. Bir şeye fazla anahtar vurmak istemem.
Aynen.
Yok radyatörün suyunu boşalt, yok şunu yap. Elimden gelse de radyatör ellemeden çıkarırım neredeyse. Ben öyleyim.
Evet. E, iş yapacak kadar olunca tamam.
Tabii tabii. Anahtar sökerim bazen adamı.
Aynen.
Tut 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 tut.
Bakalım inşallah öyle yapacağız.
Tamam.
Grenajlar gidince de bajaj gibi durdu aynı.
Ha.
Bajaja benzedi aynı.
N S iki yüz değil mi?
He vallahi kafası mafası bası. <laughs> Şu egzozun parçasını kestik, şimdiki şuraya koyalım. Bak içine bak. İçi böyle. Emisyondan şeyden işte. Böyle bir içi var egzozun. Petekli bir yapısı var. Yani burada katalizörü de burada, susturucusu da burada işte. Şuraya bir dışına bir grenaj geliyor. Bu da egzozu normal.
Şimdi egzoz kesiliyor da çok ses çıkıyor diye çekmiyorum içeriden. Ama headers kesilince de böyle bir parça kalıyor. Şöyle. Üç tane tahliye hortumu var altta. Bir tane de zaten oksijen sensörü. Headers'ı normal. Gerisi kesildi zaten şuradan.
Hmm, şuraya çim bana yapmışlar. Şöyle motora çim bana yapıyorlar.
Orijinal değil mi akü?
Yok abi, yuvası da orijinal.
Hmm. Neyse arıza verince normalini takarız artık ya şeyini, iyisini.
Aynen şunu koy abi.
Görev ver şimdi.
Yap bakalım Serdar Usta. Bunda saçlar varmış.
Evet.
Koca
Hocam hocam hocam.
Tabii biraz
Yok, şimdi
Buna dönüyor abi. İstediğin şekilde döndürürsün abi.
mesela
Ya dışarı atman abi. Oraya değmesin mesela. Bak şimdi. Sağ ol abi.
Vur abi. Al abi.
Ver abi.
Bak saramıyorum burayı.
Burada yavrusu.
Memleket neresi?
Ben de buralıyım abi ya.
Ha buralısın değil mi?
Ee, Bağkur evleri var ya, orada oturuyorum abi. Renault servisinin karşısında.
Anne gene bakma abi.
He yok, bakmıyorum abi.
Elektrik bandıyla doladık. Bir de yanmaz boya yaptık buraya. Kuruyunca olacak. İşçilikte şöyle. Evet, egzozu taktırdım. En sonunda tamamen takılı. Şu an üstünde göstereyim de. Şöyle. Bu şekilde duruyor. Bir de çalıştıralım. Şimdi havada çok yağ yağmur başlayacak. Bir an önce gitmem lazım eve. Böyle de bir sesi var. Bir bakalım şimdi yolda nasıl sesi. Yağmur başladı. Şu an bak o kadar çok gelmiyor. Tabi basınca gelir yani illaki ama. Egzozu sadece son şey susturucuyu şey yapmadık, sabitlemedik. Ee, o ayağa uymadı. O ayağını da müsait bir zamanda, ben nereden gideyim ki ya? Şuradan ana yola çıkamıyorum değil mi? Kapatmışlar burayı da. Onu da müsait bir zamanda gelip ee, o bir tane bir yer var, oraya yapacağız onu. Oo, sese bak be. Tam ceza yazılmalık bir ses oldu. Evet. Aha, yağmur başladı. Şansa bak. Eyvah eyvah, yağmur başladı ya. Vallahi yağmura yakalandık. Dayıcığım. Bu tam ne oldu biliyor musun? Aptal ıslatan oldu. Şakır şakır yağıyor. Ben eve gidene kadar ıslatacak. Ondan sonra da kesecek yağmur. Lan buradan değil. Şuradan döneceğiz.
Oy. Şimdi vites de atamıyorum. Ulan ben konuşmadım ha. Videoyu açmışım, konuşmamışım. Vallahi egzozu dinliyorum, yemin ediyorum. Egzoz çok iyi oldu ama. Oy. Bu iş çok iyi ya. Egzoz var ya, felaket ha. Süper oldu, süper. Sesi var ya tam kıvamında, tam istediğim bir ses oldu yani, öyle söyleyeyim. Vallahi of, bak işte. İstediğim ara gazlar bunlar. Bak bak, vallahi sesi on numara ya. Çok iyi. Oy, sular birikmiş. Yandım ya. Oo, dolu mu yağıyor? Gideyim eve. Vallahi dolu yağıyor. Petrole mi girsem, eve gidelim. Aa, canım yanıyor. Vallahi canım yanıyor. Of. Ulan mermi gibi geliyor ya. Ya dolu yağıyor ya. Doluya yakalandık. Eyvah eyvah. Vallahi doluya yakalandık. Canım acıyor şu an. Yağmur dedik, doluya yakalandık. Allah. Yandım yandım. Hani artık ıslanmayı geçtim de. Canım yanıyor. Abi bir de doluya yakalandık ya.
Ama sese bak. Allah'ım sese bak. Abi ses süper ya. Ses çok iyi ya. Vallahi şu an dört silindir sürüyorum bak. Of. Sese bak. Allah'ım aşık oldum. Çok iyi. Ses çok iyi. Vallahi felaket sesi var. Vallahi şu an var ya donuma kadar ıslandım. Her tarafım böyle kıpkırmızı yara gibi de olmuştur yani. Allah'ım nasıl şimşek çakıyor. Bir de of, bir de şimşek düşerse tamam diyecektim. Ama ses çok güzel. Ah, kesici de yaptık. Vallahi şöyle söyleyeyim. Egzoz hakkında yorum yapayım. Egzoz nasıl bir şey biliyor musun? Fiyatlarını da söyleyeyim. Hatta ha, fiyatlarını da söyleyeyim. Ben egzozu şu an yani e, bir üç ay önceki fiyatlarıyla, oha sırılsıklam olmuşum. üç ay önceki fiyatlarıyla hesap edip iki bin beş yüz liraya aldım egzozu. Ara borusunu da gönderdi, susturucusunu gönderdi, işte e, bir sürü parçasını gönderdi yani, tamam mı Halil abi? Buna iki bin beş yüz lira fiyat istedi. El yapımızı yaptı. Zaten hani bir ay falan sürdü yapması. Sesi efsane, duyduğunuz gibi. Açalım şöyle. Of, çamur oldu hep. Sesi efsane. Ee, taktırmaya, taktırmaya da Serdar Usta'ya gittim zaten. Serdar Usta da gayet iyi şey yaptı. Ee, ilgilendi. Temiz taktı en azından. Çok özen gösterdi. Ee, zaten videolarından da görürsün yani, böyle şuradaki tırnakları geçirirken bile hepsini tek tek hesap etti de geçirdi yani. Yani kendi motoruymuş gibi şey yaptı, yaptı. Ee, ondan da işçilikten de çok memnun kaldım. İşçilik olarak da beş yüz lira aldı. Ee, işte egzozu kestirmesi, kaynak yaptırması da onlara da seksen lira verdim. Yani beş yüz seksen lira, yani ne yapar? Ee, iki bin beş yüz, üç bin seksen lira verdim toplam. Toplam olarak şu an iki bin beş yüz egzoza verdim Halil abiye. İzmir'den aldım zaten. beş yüz lira taktırması, işçilik, seksen lira da işte kesme, biçme, kaynak işleri. Ee, bu kadar. Başka da bir şey vermedim. Ondan sonracığıma gayet de güzel oldu. Sesi efsane oldu. Şu an ilk defa paramın gitmesine bu kadar çok seviniyorum. Allah abi, şöyle eve de geldik. Diyorum ya, evden çıkarken komşuların sevdiği Yasin olarak çıktım ama şu an komşuların nefret ettiği Yasin olarak geri geldim. <laughs> <laughs> Allah'ım içimdeki şeytan ortaya çıktı. Allah'ım sese bak. Göklerden gelen neydi o harp şeyi? Oha şuna bak. Sucuk gibi oldum ya, yemin ediyorum. Ama çok keyifliyim şu an. Oh, vallahi yemin ediyorum var ya, içimdeki iç çamaşırına kadar ıslandım. Bence hiçbir şey hak etmese şu an bence bu beğeniyi hak etti. Bakalım babamın vallahi yüz ifadesini çok merak ediyorum. Şöyle sileyim de sen de gör yüz ifadesini. Bak şimdi. Bak şimdi.
Güzel güzel. Geç.
Nasıl?
Islanma, geç çabuk.
Islandım zaten.
Hadi yap. Güzel güzel.
Ha da istop ettim.
Güzel olmuş.
Ha, kediciklerim korktu ama. Basmayalım burada gaza. Kediciklerim her şeyden önemli. Bak şurada da iki tane yavru kediciğimiz var. Onları da korkutmayayım. Şöyle yavaş yavaş park edelim. Abi yemin ediyorum var ya, ilk defa bu kadar para harcadığıma sevindim ya. Donuma kadar ıslandım. Ama ses çok iyi. Vallahi Halil abiye de buradan bir selam vereyim yani. Of çok iyi ya. Vallahi adam var ya, işin ehli, onu söyleyeyim sana. Şu sesi almak. Dört, her dört silindirde zaten çıkmaz da. Ama şöyle bir şey var. Şunu kapatayım. Her dört silindirde tamam. Her egzozun sesi şeydir ama bu efsane olmuş ya. Zaten egzoz çok kaliteliydi. Kaliteli duruyordu yani. Abi sesi de duyunca aha yine doluma başladı. Şunu şey yapalım. Bak halime bak, görüyor musun? Sucuk gibi oldum bak. Su damlıyor her yerimden. Sırtımda çok kötü çamur olmuştur. Annem beni eve de almaz şimdi. Şu parçaları alayım. Tamam. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Bence bu kadar. Yağmurdan sonra bence bir beğeniyi hak ettim. Abone de olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Hepiniz hoşça kalın.